ADR'de muafiyetler konusu bizim en temel konularımızdan bir tanesidir. Özellikle SRC5 adayı sürücü arkadaşlarımızın zaman zaman zorlanabildiği bir konudur. Şartları şöyle sıralayabiliriz. Bazı durumlarda ADR kuralları geçerli olmayabilir ama bunların şartları vardır. Örneğin tehlikeli madde içeren her türlü makine ve teçhizatın taşınması muafiyet kapsamındadır. Örneğin bir jeneratörün içerisinde jeneratörün çalışması için yakıt bulunması gerekir. Dizel ya da benzin olacak şekilde, mazot ya da benzin olacak şekilde. Bu içerisindeki tehlikeli madde muafiyet kapsamındadır. Bunun dışında özel kurtarıcılar veya gözetim altında çekilen, kazaya karışmış veya arıza yapmış tehlikeli madde araçlarının taşınması, çekilmesi durumu da yine muafiyet kapsamındadır. Tüm önlemlerin alınması ön koşulu ile acil durumlara müdahale etmek, insan hayatını kurtarmak veya çevreyi korumak amacıyla yapılan taşımalar da yine muafiyet kapsamındadır. Gazlarla ilgili muafiyetlere değinecek olursak, bir aracın çalışması için deposundaki gaz muafiyet kapsamındadır. Bu binek araçların içerisinde bulunan LPG tankı deposu örnek gösterilebilir, muafiyet kapsamındadır. Bunun dışında gıda maddelerinin ve içeceklerin içerisinde bulunan gazlar da yine muafiyet kapsamındadır. Bunu bir tankerle taşıdığınız zaman bütün kuralları uygulamanız gerekiyor. Fakat bir gıda maddesi içerisine konulan gazlar muaf olarak taşınabiliyor. Sıvı yakıtların taşınması ile ilgili muafiyetlere değinecek olursak da taşıma işlemi gerçekleştiren aracın tankında bulunan kendi sevki için yönlendirilmiş veya aracın herhangi bir teçhizatının çalışması için gerekli yakıtlar da yine muafiyet kapsamındadır.